6 Ocak 1939 Dinamo Kiev efsanesi Valeri Lobanovski doğdu. 1980'li yıllarda Dinamo Kiev, 21. yüzyılın takımı olarak anılırken, kuşkusuz bunda en büyük pay sahibi teknik direktörü Valeri Lobanovski'ydi. Kiev'de doğan Valeri Lobanovski, 1957-1964 yılları arasında Dinamo Kiev'de oynadı. 1968'de aktif futbolculuk hayatını sonlandıran Lobanovski, 1974 yılında Dinamo Kiev'in teknik direktörü oldu. Futbol antrenman tekniklerinde bilimsel verileri ilk kez kullanmaya başladı ve bu yenilik Dinamo Kiev'in 1975 Kupa Galipleri Kupası'nı kazanmasıyla ilk meyvesini verdi. Dinamo Kiev, Lobanovski'nin önderliğinde ilk Avrupa Kupası kazanan Sovyet kulübü olarak tarihe geçti. 1990 yılına kadar Dinamo Kiev'i çalıştıran Lobanovski, bu süreçte Dinamo Kiev'le 8 defa lig şampiyonluğu sevinci yaşarken, 1986 yılında takımına yeniden Kupa Galipleri Kupası şampiyonluğunu kazandırdı. Dinamo Kiev'i çalıştırırken Sovyetler Birliği milli takımını da çalıştıran ünlü teknik adam, 1988 Avrupa Şampiyonası finalinde Hollanda'ya kaybetti. 1997 yılında Dinamo Kiev'e geri dönen Lobanovski, takımını 5 defa Ukrayna Lig şampiyonluğuna taşırken, takımına 1998-99 UEFA Şampiyonlar Ligi'nde de yarı final oynattı. 2002 yılında bir maç sırasında kalp krizinden hayata veda eden Lobanovski'nin adı bugün Dinamo Kiev'in stadyumunda yaşıyor. 6 Ocak 1990 Beşiktaş, derbide son 49 yılın en farklı skorunu elde etti. 1989-90 sezonunda İstanbul Fenerbahçe Stadında Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında tarihi bir maç oynandı. Maçtan önce Fenerbahçe Teknik Direktörü Todor Veselinovic'in "Gönlümde 5 yatıyor, Beşiktaş'a 5 gol atmak en büyük dileğim" sözleri gazetelerin spor sayfalarının manşetlerini süslüyordu. Fakat sezonun 16. haftasında 6 Ocak 1990 tarihinde oynanan bu maç, tam tersine Gordon Milne yönetimindeki Metin Ali Feyyazlı efsane kadroya sahip olan Beşiktaş'ın 5-1 üstünlüğüyle sonuçlandı.
Siyah beyazlıların gollerinden ikisini Ali, diğerlerini ise Wilson, Metin ve Feyyaz attı. Yaşı nedeniyle hakkında Başkan Süleyman Seba'nın asker arkadaşı şeklinde espriler yapılan İskoç futbolcu Ian Wilson'ın bu maçta Fenerbahçe ağlarına gönderdiği açılış golü Beşiktaş kariyerinde attığı tek gol oldu. Beşiktaş, 1941 yılında yapılan özel maçta Fenerbahçe'yi 7-1 yenmiş, Fenerbahçe ise 1958 yılında yapılan yine özel bir maçta Beşiktaş'ı 7-0 yenmişti. 5-1'lik lig maçı ise bu maçlardan sonra iki takım arasında oynanan derbi mücadelesi tarihinde son 49 yılın en büyük sonucu oldu. 6 Ocak 2003. İtalyan hakem Collina üst üste 5. kez dünyanın en iyi hakemi seçilerek rekor kırdı. Uluslararası Futbol Tarihi ve İstatistikleri Federasyonu'nun yaptığı değerlendirmede İtalyanların ünlü hakemi Pierluigi Collina dünyanın en iyi hakemi seçildi.
Ali Sami Yen Stadı'nda Collina'nın ilk düdük sesi. Maça milli takımımız başlıyor.
Toplam 87 ülkeden editörler ve uzmanların oylarıyla yapılan değerlendirmede İtalyan hakem Collina'nın 222 puanla ilk sırada yer aldığı bildirildi. Üst üste 5. kez dünyanın en iyi hakemi seçilerek bir rekora da imza atan Collina, uluslararası arenada birçok maçta düdük çalmıştı. Collina'nın bu başarısının en büyük sebeplerinden biri olarak ünlü hakemin 2002 Dünya Kupası'ndaki yönetimi gösterildi.